Estate Agent Simulator'ın yeni güncellemesinden ve yeni videosundan hepinize merhaba arkadaşlar. Arkada çok güzel bir müzik çalıyor. O yüzden böyle sakin bir giriş tercih ettim. Ve yeni bir güncelleme dedik. Yeni güncelleme ile birlikte ayarlar kısmına farklı ayarlar da eklenmiş. Ee, yeni ayarlardan işte müzik sesini açıp kapatabiliyoruz. İşte ne bileyim burada farklı bir, birkaç tane ayar var, onları da kullanabiliyoruz. Ee, ama tabii oyun içerisinde ana özelliklerimiz var. Ana özelliklerimizi oynayacağız, bakacağız. Ee, şöyle en son kalmış olduğumuz kısımdan başlayarak yolculuğumuza devam ediyoruz ki kapak fotoğrafında bir kar görüyoruz. Acaba oyuna kar da eklenecek mi? Ki kar mı eklendi acaba diye düşünüyorum. Ee, ve güncelleme notlarına baktığımız zaman çiftlik sahibi artık çiftliğini satmak istiyor. Harita gelecekteki güncellemeler için büyütüldü. At yarışları için kupon yapabilirsin. Sadece çiftlik hayvanlarını taşımak için kullanabileceğin çiftlik aracı galeriye eklendi. Dövüşürken yaşanan takılma sorunu çözüldü. Q menüde, menüde hazine haritasının açılmama sorunu çözüldü. Akşam olduğunda müşteri gelme sorunu düzeltildi. Yeni çözünürlükler eklendi. Azerty klavyelerde harita açılmaması sorunu düzeltildi. Eş sistemi de dahil olmak üzere bug fix yapıldı. İki dünya arasında denge kurun diye de bir e, not düşmüşler. İki dünya arasında denge kurun, şehirdeki işleri büyütün ve çiftlikte doğayla baş başa kalın diye bir güncelleme notunu paylaşmışlar. Şimdi biz de bu sürümle birlikte birazcık dolaşacağız, bakacağız. Neler eklenmiş, neler yapılmış hepsini göreceğiz. Evimizden şöyle bir dışarıya çıkalım. Sanki F P S ile alakalı bir şey mi eklendi acaba diyecektim de öyle de bir şey yok gibi. Neyse dışarıya bir çıkalım. Bir, sanki bir tık böyle düzelmiş gibi geldi bana ama neyse bilemedim. Ee, atımız burada. Atım Arap. Tır benim de. Vay. Benim arabam burada bu arada. En son arabayı sanayiye bırakmıştım yapılsın diye. Şimdi farmı satın alabiliyoruz. Haritaya baktığım zaman harita gelecekteki şeyler için büyütüldü. Ee, şuraya yeni bir şey eklenmiş. Bunda gidip bakacağız. Yarış alanı zaten şurası. Şurası farm. Farm'a bir gidelim bakalım. Farmda e, satın alabiliyorduk dediğim gibi farmı. Kim satın alabilecek miyiz? Konuşalım. Merhaba. Merhaba. Merhaba, ne yapıyorsun burada? Yaşlı bir adam ne yapabilir ki? Sadece oturuyorum. Bu çiftliğin sahibi sen misin? Evet ama satıyorum. Artık yaşlandım. Fiyatı nedir? bir milyon dolar karşılığında satıyorum. Hmm, Peki. Sonra görüşürüz. bir milyon dolarımız olduğunda bu çiftliğin sahibi olabileceğiz o zaman. Ve hani kapısı açılmıyor. Evet, kapı kapalı olduğu için açılmıyor. Çiftliği aldıktan sonra demek ki burada yaşamaya başlayabiliyor muyuz? Bu ev, yani büyük ihtimal bu ev bizim olacaktır çiftliği aldığımız zaman. altmış numaranın sahibi oluyoruz. Evet, çiftlikle beraber altmış numaranın da sahibi oluyoruz. Buradaki hayvanlar da bizim oluyor büyük ihtimal. Ya çiftlik komple bizim oluyor açıkçası anladığım kadarıyla. Neyse şimdi ee, şu arabaya bakalım. Bu arabayı alamıyoruz. Köpek kulübesi var burada. Onunla alakalı bir şey yok. Kiraları toplamış zaten şeyler büyük ihtimal. Evet, harita bir tık büyümüş. Onu fark ediyorum şu anda. Şöyle baktığım zaman etrafına e, haritanın büyüdüğünü görebiliyoruz. Şu arabamızı bir çıkaralım ilk önce yerinden. Aracı çıkardıktan sonra devam edelim. Konuşalım. Merhaba, hoş geldiniz. Size nasıl yardımcı olabilirim? Arabamı teslim almak istiyorum. Arabanızı hazır, teslim alabilirsiniz. Eyvallah. Bir şu parayı bir toplayayım, şuraya gidelim. Herhangi bir emlakımız yok değil mi? Ee, merhaba Merve. yirmi iki beş numaralı evlerin kiralarını top sorun çıkarmadan ödediler. Teşekkürler. Ee, Ada merhaba. altı numaralı evlerin kiralarını topladım. Sorun çıkarmadan ödeme yaptılar. Toplam kazanç bir. Güzel. Yalnız ödeme yapmayan kiracılar var. Evler on üç. Ee, tamam, on üç, on üç numarayla ben ilgileneceğim. Sıkıntı yok. Merhaba. yirmi beş otuz üç numaralı evlerin kiralarını topladım. Sorun çıkarmadan ödeme yaptılar. Toplam kazanç e, altı bin lira. Teşekkürler. Ee, o zaman şu on üç numara değil mi? on üç numara. Yani niye bu kadar çok kira? Ben hepsini mi topla? Hepsini toplayamadık galiba değil mi kiraların? Neyse şu evlere bir teker teker bir uğrayalım bakalım ilk önce. Haritaya da bakacağız zaten oyun oynarken. Devam edin. Yakıt var mı? Var. Tamam. Arabamızı da yaptırdık zaten. Açık arttırma var ama açık arttırmaya girmeyeceğim arkadaşlar şu anda. Açık arttırma yerine birazcık haritada dolaşalım şu. Hatta şeye bir gidelim ya. Ee, bir saniye, bir saniye. Şu yerlere bir bakacağım. Galiba bizim çalışanımız olmadığı için kiraları mı toplayamıyoruz? Böyle bir şey var galiba. Dur bakacağım. Yani büyük ihtimalle öyle. Bir çalışan almamız gerekecek galiba. Selam. dokuz bin lira. Hemen ödüyorum, işte bu kadar. Evet, biz bir işçi bulmamız lazım. Yani çalışan bul- almamız lazım kendimize. Kiraları toplayamıyoruz. Trafiğe araba eklenmiş sanki. Jip eklenmiş gibi geldi bana. Hemen inelim. beş bin lira. Kira. Kira ödeme konusunda hazırım işte tutar. Teşekkürler. Sokaktan gelen bir hanımefendi var. İşe alabilir miyiz bunu? Bakayım. Merhaba, nasıl yardımcı olabilirim? Ee, öylesine yaklaştım. Beklentini anlamadım. Ee, özür dilerim, iyi günler. Bu şey olmaz. Bununla alakalı gelişme sanmıyorum. on üç numara. Heh. Selam Ebru. E, bugün kirayı ödeyecek misin? Param yok, kirayı daha sonra ödeyeceğim.
Kesinlikle olmaz. Uzatma işte, parasızım, kirayı mı ödeyeceğim? Daha sonra düşünürüm, şimdi yok. Ee, unut gitsin, benim şu an başka bir işim var. Zamanımı boşa harcama. Onu dava edeceğini söyle. Seninle mahkemede görüşürüz. Bunu mahkemeye vereceğiz. Şimdi on üç numaraya bir bakayım. Ee, on üç numaraya bir bakalım arkadaşlar. Bir saniye. Web mi? Web'de değil, ev bilgileri. Heh. on üç numaranın kirası kaç gün olmuş? Ödenmemiş kirası ne kadar var on üç numaranın? Onu bir birmiş kirası da o ödenmemiş kira. He, keşke mahkemeye vermeseydim ama neyse verelim bari. Ben bunu iki sanıyordum da o yüzden mahkemeye verdim. Neyse şunu mahkemeye verelim. Parası yokmuş lan. Yazık, acıdım biliyor musun? Efendim selam, nasılsın? Selam, iyiyim, sen nasılsın? Teşekkür ederim. Size nasıl yardım edebilirim? Ee, dava açmak istiyorum. Ebru'ya. Avukatlık masrafı olarak üç yüz ödemeniz gerekiyor. Bunu karşılığı bir işte üç yüz dolar davaya açın. Tamam, gerekli işleme başarılı dava sonucunu mailinize. Yani yazık oldu ama keşke baksaydım on üç numaranın şeyine ne kadar kaldığına bakmadım. Bir tanesi vardı, iki gün diyordu. Ona açacaktım bu arada ben dava. Hemen bakayım ona. iki gün. iki gün hangisiydi? E, on bir numaralı. on bir numaralı eve e, eğer kirayı ödemezse dava açacağım. Yani iki gün üst üste kirayı ödememek nedir hocam? Ben anlamıyorum. Kirayı kirayı ödeme konusunda hazırım. İşte tutar. Teşekkürler. Kirasını aldık bunun. Böyle ileriye doğru bir gidelim. Ben bu kiraları toplamaya adam tutayım ya. Yani mesela şunu bir şununla bir konuşayım. Çalışmak ister misin lan benimle? Ne bakıyorsun? Merhaba demek istedim. Seninle ne işim olabilir ki? Haydi yoluna. Dayak yersin. Mersi, seninle uğraşamam. Dayı çalışmak ister misin benimle? Merhaba. Ne, ne, merhaba, nereye gidiyorsun? Seni ilgilendirmez, acelem var. Siktir git. <clears throat> Emlakçı arıyormuş kardeşimiz. Şuna bakayım, şu çalışır mı bizle? Hey. Günün nasıl geçiyor? Şöyle böyle. Peki ya senin günün? İyi sayılır, görüşürüz. Bu da çalışmıyor. Teyze bizimle çalışır mı? Hey yakışıklı mı? Nasıl yani? Selam, bir güzel bir gün değil mi? Fena bir gün değil. Teşekkür ederim. Bu da bizle çalışmıyor. Hemen şuraya bakalım. Bakalım. Aslı, hey yakışıklı. Selam, güzel bir gün değil mi? Fena bir gün değil. Teşekkür ederim. Bu da bizle çalışmıyor. Ne bakıyorsun? Sadece merhaba demek istedim. Seninle ne işim olabilir ki? Abi git Allah aşkına. Bu ne kadar egolusunuz ya. Çalışmak istiyorsanız çalışmak istiyorum deyin. Aa, akşam oldu lan. Akşam oldu. Akşam oldu. Karanlığa kaldık. Bak on bir numaralı evin kirasını alamadık. O bir tık sıkıntı oldu. Neyse eve gideyim. Ee, eve gidelim. Arabayı bıraktık. Birazcık fark ettiyseniz onu ama onu halledeceğiz. Onu halledeceğiz. Bir eve gidelim, bir uyuyalım, bir ertesi gün olsun da. Arabamızı alacağız. Arabamızda toplarız kiramızı. Ev nerede? Ev, evin içindeyim. Ev nerede diyorum. Aa, hanım yok. Neyse ben direkt uyuyorum bu arada. Hiç hanımla falan uğraşamayacağım şimdi. Böyle bir <clears throat> Uyuduk, uyandık. Umarım eks-, kötü etkilemez bizim durumumuzu bu. elli altı bin, altmış sekiz, tamam, kötü etkilemedi. Hanımla aramdaki olay iyi şu anda. Şu köpeğe mama verelim bir. Hemen arabamızın yanına mı gitsek? Arabayı ben nerede bıraktım ki? Şurada bile şeyde bıraktım galiba. Yakıta bıraktım. Şuna bakalım bir. Bunu hallettik galiba. Bu olayı. Hallolmuş olması gerek. Aynen bu on üç, on üç numaralı ev ve hallettik kirasını. Bizim arabaya vurmuşlar gelip yandan. Bayağı arabanın içinden mi geçtiniz? Ne oldu orada? Hadi hadi. Tamam, en yakın yere ışınlan dedik. Düzgün bir noktaya attı bizi. Böyle bir olay var zaten. Işınlanabiliyoruz. Eğer araba düzgün olmazsa, yani düzgün bir yere oturmazsa sağa sola ışınlanabiliyoruz böyle, bu iyi. Şu kirasını vermeyenleri bir toplayayım. on bir numara mı? Ne oldu bu on bir numara kirasını? otuz üç numara burası. Kiranı bir alabilir miyim? Hoş geldin. Hoş bulduk. Kirayı bir alayım. E, bir tane daha var. O nerede? O da şu. Ha, şu ne? on iki mi? yirmi ikiymiş. yirmi ikiyi de alalım kira. Ve evi kar-, yeri karıştırdım şu an. Mev-, mevkimi karıştırdım. Ben neredeyim ya? Dur bakayım ben neredeyim? Buradayım. E burada kirada değil mi zaten bu ev? otuz bir numara. otuz bir numara. He. Tamam, otuz bir numaranın kirasını almışlar zaten. Her gün farklı bir noktanın kirasını mı alıyorlar? Enteresan ya. Ama bizim acilen çalışıcı, işçi bulmamız lazım ki çalıştırmak için. Bakayım az. Bir saniye. Gel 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 gel. Gitme gel. Çalışmak ister misin bizimle İlayda? Fena bir gün değil. Çalışsan ne oluyor sanki ya? Teyze Melisa bizimle çalış ya. Hayat nasıl gidiyor? Gayet iyi. Tamam, hoşça kal. Yok abi, bunlar hiç çalışma gibi derdi yok. Şey yakışıklı. Gelen bir güzel. Evet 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 evet. Yok abi yok. Şu belki bizimle bir tık çalışmak isteyebilir. Merhaba İlhan. Merhaba, nereye gidiyorsun? Seni ilgilendirmez. Bu seni hiç alakadar etmez. Devam edelim. Anlaşılan biz bu şekilde hani bir şey bulamayacağız. Çalışacak adam bulamayacağız galiba. Bir ofisimize gitsek diyecektim. beş numara. beş numaranın kirasını alalım şöyle hemen. beş numara on beş bin lira. Şu on bir bin lira kirasını ödedi. iki yüz elli dokuz bin liramız var şu an. Güzel para. Ha, bir milyon yapıp çiftliği al-, alabiliriz ama şu an değil. Yani onu ilerleyen bölümlerde yaparız. Büyükten bir sonraki güncellemeye falan kadar ben bir yayında oynarım bu oyunu. Biraz para yaparım. Bu güncellemede daha düzgün Aa, at yarışı, at, evet evet at yarışı muhabbeti vardı. Ona bakalım. At yarışı muhabbetine bakalım. At yarışı falan yapalım. Hepsini deneyelim yani güncellemeyle gelen şeyleri sizlere göstereyim. Bunun doğal olarak videosu bir tık uzun sürüyor. Estate Agent'ın normal olarak güncellemeleri içeriğini göstermek amacıyla. Ama şeyi bir tık e, optimizasyon bir tık düzelmiş gibi sanki ya. Bana mı öyle geliyor bilmiyorum ama bir tık daha iyi. on bir yirmi beş numaralı evlerin kirası. Teşekkürler. Bak kirayı almışlar, bu güzel. Ya at, kadına dava açmasaydım acıdım ya. altı yirmi numaralı evlerin kiralı topladı sorun çıkarma, teşekkürler. Ee, Ada Hanım buyurunuz. iki otuz numara, otuz yedi numaralı teşekkürler. Tamam kira. Oo, bayağı, bayağı güzel kira topladık. Bayağı iyi paramız oldu bu arada. üç yüz yirmi üçe kaçta? yüz doksan binle açtık. üç yüz yirmi üç binle şu an devam ediyoruz olaya. Şurada bir at yarışı muhabbetine bir gireyim. Bakayım nasılmış bu muhabbet olay. Ha, buraya şuraya geliyoruz. Buradan böyle tıklıyoruz. Oyna diyoruz. Yani hangi Bolt pilot yani iki. Bir bu olacak, iki bu olacak, üç bu mu olacak diyoruz. Oyna diyoruz. Kaç lira bastık? Ha, ekrana geliyor. Anladım. Başladı. Ribella iki numara önde. Yani ne oldu şimdi? Hiçbir şey anlamadım. Açıkçası birinci gelecek, he, birinci gelecek üç değil mi? Aynen. Ben birinci geleceğe dört yapıyorum. İkinci geleceğe üç diyorum. Üçüncü geleceğe de iki diyorum. dört birinci gelecek dedim. Aynen dört birinci gelecek dedim. Okey, şimdi anladım. dört bir geliyor. Bakalım dört bir mi gelecek? Şu bir. Abi beş birinci gidiyor şu an. Yani oha ya. Oha hocam yani. Aa, al, para kazandım. Şey, para kazandım. Geldi galiba ikinci falan. Neyse biraz değişik bir sistem var. Tek bir tanesine değil de çoklu olarak oynuyoruz yani. E beş dolar veriyoruz, beş dolar kazanıyoruz. Bence hani bahisli olması daha mantıklı olur. Yani pa- arttırılabilir bir parayla birlikte oynanılabilir. Daha mantıklı olabilir öyle. Yani beş dolar verip beş dolarla o oynayın. Ana. An oha. O ne? Nasıl ya? Bu ev ne alaka şu an? Niye bu? Lan bu evde niye kar var?
Çok, çok iyi değil mi ya? He, çok iyi değil mi şu? Tamam, tamam, devam. Let's go. Buraya işte U K olsa bir şey geldi mi acaba? U K olsa bir şey gelmemiştir. Bakayım ona. Merhaba. Merhaba, buyurun. Merhaba. Yeni eşya satın almak istiyorum. Herhangi bir şeyin var mı? Bakayım yeni. Herhangi şöyle bir hızlıca göz gezdireyim. Yeni bir şey göremiyorum. Şu ana kadar göremedim. Şu an halen göremedim. Halen göremedik. Yok, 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 yok. Ha, çiftlik olayları gelmiş en sonda. Anladım. Şunlar gelmiş. Bunlar da herhalde çiftliği aldığımızda çiftliği geliştirmek için güzel şeyler. Tamam, okey. Onları da görmüş olduk. Test etmiş, bakmış olduk. Şimdi ileriye gidelim. Şurada bir şey var. Ee, burası da yeni eklenmiş. Aa, önce aa, Farm Store. Ha, bu şey çiftlikten kazanmış olduğumuz malzemeleri satıyoruz. Anladım. Merhaba Uğur. Ee, yeni eşya satın almak istiyorum. He, çiftliğin şeylerini buradan da alabiliyoruz. Tavuk ya da şeyini. Bakayım. Merhaba. Ee, eşya satmak istiyorum. Ha, buradan da yumurta falan mı satıyor? Bir şeyler satıyoruz galiba. Neyse bunu da herhalde ilerleyen, e, şeylerde göreceğiz. Neler yapabileceğiz, neler olacak bunları da göreceğiz. Bir tık daha ileri gidelim bakayım. Ha, buradan hayvan anladım. Buradan hayvan alıyoruz büyük ihtimal. Bakalım bir içeriye doğru gidelim. Aynen. İnek falan alıyoruz arkadaşlar buradan. Şu şekilde. Eş, bunları satın alabiliyoruz. Koyun alabiliyoruz. Çiftlik, o çiftlik muhabbeti vardı ya. Çiftliği aldığımızda buradan hayvan alıp hayvanların şeylerini yapabiliyoruz. İstersek hayvanları satabiliyoruz. Hayvanların sütünden falan da yararlanabiliyoruz ki bu da hani oyun baya baya gidiyor ya şu an ileriye doğru. Burada bir ofis var. Ne ofisiymiş bura? Az bakacağım, merak ettim. Hava karardı ama buranın ne olduğunu merak ediyorum şu an. Ee, rezerv falan diyor. Araba var burada. Şöyle içeriye doğru bakabiliyor muyum? Herhangi bir şey. Otel. Aa, o-, otel bura şu an. Değil mi? Otel değil mi? Evet, otel. Evet evet otel. Bakmamışım tabelaya da, otel burası yani, evet. Burada da bir ofis gibi bir şey var. Kapısı açılmıyor ama, e, ne ofisi? Otelin ofisi mi? Onu da bilmiyorum. Neyse bakarız buna. Şöyle yolun ilerisine gidebiliyor muyum? Yolun ilerisine nereye kadar gidebiliyoruz? Ha, haritayı ilerleyen şeyleri, şeyler için, güncellemeler için büyütmüşlerdi. Onu demişlerdi. Bakayım ne kadar büyümüş. Haritanın etrafında dönüyor büyük ihtimal.
Evet, haritanın etrafında dönüyor burası. Ne kadar dönüyor ama ona bakalım. Evimizin oraya geldik. Anladım. Olay bundan ibaret. Bir şey yapacağım. Bir uyuyup uyanacağım. Bir daha gideceğim oraya. Ee, şey, şeyi merak ediyorum. Aşkım ne yapıyorsun? Selam, günün nasıl geçti? Harikaydı. Güzeldi hayatım. Senin günün nasıl geçti? Her zamanki işte seni gördüğüme sevindim. Hayatım, ben uyumaya gidiyorum. Böyle bir uyuyalım, kalkalım. Bir de oraya gidelim. Son kez oraya da bakalım. Daha sonra vedamızı ederiz. Arada bir yer gördüm bu arada. Aradan çıkış gördüm. Ona da bakacağım. Onu da bir halledelim hemen hızlıca. Şunu alalım. Bir şey geldi. Bugün yarış açık. Yarışları biliyorsunuz zaten. Onları göstermiştim. Bildiğiniz yarış yapıyoruz. Bilmeyen arkadaşlar varsa önceki videomu izleyebilirler. Ee, parayla alakalı bir derdim yok şu an. Ee, hemen parayı toplamayacağım. Zaten çoğu evin büyükten şeyi oldu. Kirası, kiralama zamanı geldiği için, ya bittiği için birçok evden kira alamadık. Şuraya bir bakalım. Açık mı? Açık değil galiba. Evet, yine açık değil. O zaman şu anlık mı çalışmıyor acaba burası? Şu anlık çalışmıyor olabilir, evet. Daha sonrası da belki aktif hale gelecektir. Bir şeyler düşünüyordur yapımcılar buralara. Onu da zamanla göreceğiz inşallah. Herhangi bir problem olmazsa. Böyle çıkalım gerimize. Ve arada bir yer daha gördüm. Onu da bir bakayım. Onu nasıl bağlamışlar oradan? Bir ara vardı. Aradan şeye bağlamışlar. İçeri bağlamışlar yolu. Ona da bakacağım. Şimdi videomuzun sonuna geleceğiz artık. Şu yolun ucu değil mi o? Yo.
Aradan bir yerden yol çıkıyor ya. Çıkmıyor mu? Aradan bir yerden yol çıkıyor. Ben mi yanlış gördüm? Yoksa arka tarafa yeni yerler yapıldı. Oraya mı gidiyordu acaba o yol? Aa evet, buradan giriş yok o bu arada oraya. Oraya bakalım gelin. Bir oraya bakmak istiyorum. Arka tarafta yeni evler falan var. Gördünüz değil mi onu? Ben burası sandım. Burası değilmiş orası. Oraya bir gidelim. Orayı bir görelim. Ondan sonra bitirelim. Yeterince uzun oldu zaten. Ama orayı da bir görmek istiyorum. Basalım abi. bir milyon liraya e, çiftliği alacağım. Şu an en önemli hedefim o. bir milyon lira yapalım, o çiftliği alalım ki e, çiftlikten sonra hayvanlarla falan ilgileniriz. Onları da göstereyim size videolarda. Aynen, ben önceliğimi şu an çiftliğe vereyim. Arka planda oynayayım biraz. Bir sonraki videomuzda çiftlik muhabbetini görelim. Çiftlikte neler yapabiliyoruz onları görelim. Eksik bir şeyimiz kalmasın. Evet evet, burayı diyordum bak. Burası burası yeni. Evet, bir sonraki güncellemede galiba buralar oyuna eklenecek diye düşünüyorum. Şu an bu evin içi niye karanlık? Gerçi bu da karanlık. Ha, garajın kapısından dolayı öyle. Ama değişik ev modeli var bu arada. Bu. Evet evet, değişik ev modelleri geliyor arka tarafa doğru. Bir şey diyeyim mi? Bu harita çok büyüyecek ha. Gerçekten bu harita büyüyecek. Ve yakın zamanda çok farklı şeyler görebiliriz diye düşünüyorum. Mesela şuradan yukarıya dümdüz gidersem nereye gidiyorum? Büyük ihtimalle o şeylerin, evlerin oraya gideceğiz. Hop. Oy ne güzel indim be. Tamam. Buraya geldik de buradan içeriye nasıl çıkacağız? Aa, buradan çıkılıyormuş. Bayağı iyi. Evet arkadaşlar, güzel bir videoydu. Ee, oyundaki yeni güncellemedeki yeni şeyleri sizlere gösterdim. Özellikleri, yeni eklenen her şeyi şu an gösterdim ama tabii şey, çiftliği deneyimleyemedik çünkü bunun için seviye gerekiyor. Seviye değil, para gerekiyor pardon. Paramızı yaptıktan sonra çiftliği de sizlere göstereceğim. Şu, artık şey geliyor, yılbaşı geliyor ya. Bence onun için konsept olarak tasarlanmış bir ev olabilir. Ama yapap-, yapabiliyorsanız e, benden bir öneri olsun. Belki de düşünüyorlardır bunu yapımcılara. E, Oyuna kış ekleyin şu an. Yani direkt kış ekleyin oyuna. Ve hani ilkbahara doğru, belki de yılbaşından sonra işte ne bileyim Aralık, Aralık Ocak ayını kış olarak geçirelim. Gerisini yaza tekrar çevirirsiniz gibi bir şey önerebilirim sizlere. Tabii sizlerin kendi düşüncesi bu. E, saygım sonsuz. Yine her güncellemede olduğu gibi e, bu güncellemenin de videosunu sizlere sundum arkadaşlar. Bundan sonra gelecek olan güncellemelerin videolarında yine bu kanalda göreceksiniz. Beni izlemiş olduğunuz için teşekkür ederim. Yeni videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.